İzmir Emniyet Müdürlüğü ekipleri 4 Haziran'daki saldırının ardından kent güvenlik yönetim sistemi ve çevredeki güvenlik kamerası kayıtlarını incelemeye aldı. Saldırıda kullanılan sahte plakalı otomobil Hatay semtinde terk edilmiş halde bulundu. Cinayetin aydınlatılması için yürütülen çalışmalarda şüphelilerin elebaşlılığını Binali Camgöz'ün yaptığı suç örgütünün üyeleri MD ile AY olduğunu belirleyen İzmir polisi teknik ve fiziki takip başlattı. Zanlıların Karşıyaka ilçesinde saklandıktan sonra Manisa'ya gittikleri ve gönderilen özel ambulansla İstanbul'a doğru yola çıktıkları tespit edildi. İzmir Emniyet Müdürlüğü Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri şüphelileri yakalamak için operasyon düzenledi. Zanlıların bulunduğu ambulans Kocaeli'ye bağlı Karamürsel ilçesi yakınlarında durduruldu. Katil zanlıları MD ve AY ile onlara yardım eden FA ve HA ile acil tıp teknisyenleri UÇ, AÇ ve BÖ ambulansta gözaltına alındı. Şüphelileri İstanbul'a götürmek üzere Manisa'ya ambulans gönderen HY'nin aralarında olduğu 6 kişi de yakalandı. Sorgulanmak üzere emniyete götürülen MD ve AY'nin saldırıda hayatını kaybeden Metin Arslan ve yaralanan Mehmet Ali Oğuz'la aralarında alacak verecek meselesi nedeniyle husumet bulunduğunu söyledikleri öğrenildi.
ESOT desteği istedik.
Şüphelilerin kaçış güzergahındaki yol kontrollerinden kurtulmak için ambulansta Covid-19 hastası bulunduğunu söyledikleri belirtildi.
Ulaşmaya çalıştım. Orayı aradım ama kimse cevap vermedi. ESOT'a yönelebilirsiniz. En yakın durağa geçiş yapabilirsiniz.
Şüphelilerin ifadesi doğrultusunda saldırıda kullanılan Kalaşnikov Yamanlar Dağı'nda, tabancalarsa Karşıyaka ilçesindeki evde ele geçirildi.
Oradaki D'ye yönelebilirsiniz.
Operasyonda gözaltına alınan 13 şüpheliden 4'ü ifadelerinin ardından serbest bırakıldı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan 9 zanlı adliyeye sevk edildi. Olayda kullanılan sahte plakalı otomobili saldırıdan bir süre önce zanlılara getirdiği tespit edilen Ş.A.'nın başka bir suçtan cezaevinde olduğu öğrenildi. Silahlı saldırıyı gerçekleştiren şüphelilerden MD'nin 5 Haziran'da Karşıyaka ilçesindeki Donanmacı mahallesinde berber dükkanı işleten Yener Edis'in öldürüldüğü ve bir kişinin yaralandığı saldırının da faili olduğu tespit edildi. Silahlı saldırının güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde arkadan gelen otomobilin önündeki otomobile hafif şekilde çarpması, iki aracın da olay yerinde durmaları ve silahlı saldırı anı yer alıyor. İzmir'in Konak ilçesinde 4 Haziran'da gece yarısına doğru otomobile ateş açılmıştı. Saldırıda Karşıyaka Spor Kulübü'nün taraftar grubu üyelerinden Metin Arslan'la Mehmet Ali Oğuz yaralanmıştı. Arslan müdahaleye rağmen kurtarılamamıştı. Karşıyaka'da berber dükkanı işleten Yener Edis de 5 Haziran'da uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmiş, çaycılık yapan Osman Tezcan yaralanmıştı.
Bilemediğimiz için ESOT desteği istedik.
Tamamdır, teşekkürler.
Ulaşmaya çalıştım. Orayı aradım ama kimse cevap vermedi.
Tamam, geçiyor arkadaşlar. Tahmin ne kadar dakikada geçer? Bir şey var mı tam yakında, değil mi?
ESOT'a yönelebilirsiniz. En yakın durağa geçiş yapabilirsiniz.